Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ormana gidiyoruz. Kısa bir ara verdik. <laughs> Döndük ve buradayız. Ormana gidiyoruz. Maymun Kral'la oynayacağız. Maymunuz yani bugün de yine. Fatih de Orianna aldı. Biliyorsunuz Fatih'in Orianna markalaşmaya başladı artık. O da orta koridora gidecek. Orta koridor jungle uyumuyla kazanmaya çalışacağız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Wukong dediğimiz abi şu an için çok güçlü değil, çok zayıf da değil. Eğer erken oyunu bir şekilde iyi geçirmeyi başarırsanız çok sıkıntısız ve full AD yapıyorsanız bir şeyler çıkarabiliyorsunuz ama tanklığa veya off tanklığa hiç tahammülü yok. Direkt tekleme üzerine build kurmanız gerekiyor. Bu şekilde oynadığınızda bir şeyler çıkarabiliyorsunuz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız bize büyük bir yardım oluyor. Kanka kapan o içinden geçelim. Nice.
Bütün sıçraları attık var ya, orayı alamasaydık ağır fail'di.
Vallahi öyleydi. Adam benim için hızlıca maviyi daldı sağ olsun. <laughs>
Adamın mavisini deneyebilirsin bu arada.
Gideceğim zaten kanka. Sıçra attı. Burada mı acaba Evelynn?
Haseki sana geliyor olabilir. Haseki sende ya.
Ya ben biraz kötü kaldım ya. Çok geç, çok geç gittim maviye. O kadar geç gitmemeliydim. Durduk yere bedava kill verdik adama.
Sokuyorsunuz. Kimin kolu bu? Nasıl bir kol? Da?
Abi harbiden int koluydu bu ya.
Zaman dursa ne olacak? Durmasa ne olacak? Hay zamanı ya. Galya var adamlarda oğlum mal.
Ben buna CC atsam bir işimize yarar mı?
Kime?
Herhangi birini.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Bir rakibi katledildi.
Yararmış.
Rakip katledildi.
Dikkatli oynayın, Evelynn gelecektir.
Rakip katledildi.
Evelynn aşağıda ejder. Çok çabuk ejder kanka.
Şu can almam lazım. Yoksa ultisi varsa tekler.
Ben mana kullanamıyorum şu an. Mana gerektiren bir şey. Dikkat edin. Çarp döndü ha.
Al bunu al.
Ejderi katletti.
Anca döndü kanka çarp.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Taka.
Nice try.
İyi kanka, takas ettik. Benim mavimi
Takımından biri katledildi.
Ben kanka mid'e bakman lazım. Canın kulenin canı full ama
Alt kule saldırı altında.
kanka kulenin canı full de bunlar iki kişiler, bana yardım gelmezse daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum.
bu. Aynen.
Orta kule saldırı altında.
Değerlerim çünkü.
Arkadan vur şuna bir tane.
İlk kule yerle bir oldu.
Geldi. Nerede tamam, ilk kuleyi de aldık. Ah be, 50 gold'um da olsa Liandry'm bitecek.
Takımından biri katledildi.
Ben şimdi bu canla ormana girersem beni ya.
Alt kule saldırı altında.
Ben mid'e boş boşuna geldim. Keşke base'de bekleseydim gold'u alırım.
Takımından biri katledildi.
Pushlayacaktım kanka, yapacak bir şey yok ama yani.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Benim mana yok ama nasıl çözeceğiz o sorunu? Mid
Orta kule saldırı
Kuleyi de kaybettim.
kule gidecek.
altında.
Mid kule gidecek zaten.
Aa bak benim mavi gidince böyle oluyor işte.
Orta kule saldırı altında.
Sürekli tempo kaybediyoruz ya. Ya bir maymunun mavisi önemli.
Tehlike bir oldu. Bir rakibi katletti. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Kim ölüyor?
Tamam çık kanka lazım.
Geri çekil.
Abi her yerden minyon çalıyorum ya. Bana bayağı önemli ya. Ciddi ciddi farm lazım yani. Ben full AD gidiyorum biliyorsun değil mi?
Zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Biraz karma gidiyordum bundan önce. Bu sefer full AD'ye karar verdim.
Kanka full halde gidersen teklersin.
Ya öbür türlü ne tanklıyorsun ne tekliyorsun.
Yani öyle bir özelliği yok.
Aynen. Ya sanki daha iyi oldu.
Bu benim mavimin timingine çok bakıyor. Muhtemelen burada bir yerde. Bak totem attı şerefsiz. Benim mavi benden çok izliyor.
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Gelmeye çalışıyorum da sana üçlü geliyorlar.
Evet kanka ben çıkarım burada. Bunlar sabaha kadar oynatırım bunları. Sorun yok yani burada. Hatta ben bir daha gireceğim şimdi. Hiçbir şey kullanmadım ki. Ne sıçra ne bir şey. Gösterip gösterip çıkacağım. Hadi bakayım aslanım buraya.
Çıkamazsan gırtlağına sok.
Kes.
Geliyorum. Ejder ortaya çıktı.
Ama kuleyi nasıl tutacağım bilmiyorum.
Ejder'e saldır. Kule saldırı altında. Başla.
Ay neyse evime gideyim.
Geliyorum.
Ejder mi yapıyorsunuz?
Geliyorum.
Aynen Evelynn orada.
Ha Evelynn'i kestim. <laughs> Geliyorum.
Ben burada çok kötü kaldım.
Aman vermiyorsun. Seriye bağladı.
Allah! Lan ölmedi. Hah öldü.
2'de 2.
<laughs>
Durdurulamıyorsun.
Bir an öldüremeyeceğim diye çok korktum ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Jungle domination, you know? Baron yapabiliriz aslında.
Bizimkiler buradan zorlamayı seviyor.
<laughs>
Kanka midway'i alacağım mı?
Barona saldır.
Aha alayım kanka. <laughs> Niye öyle diyorsun oğlum?
Rabadon bitireceğiz ha.
E
Bize de
Takımın
söylesene oğlum Rabadon bitireceğim diye ama.
para lazım.
<laughs> O zaman bırakırdım. Bana öyle bir bilgi gelmeyince ben de yapıştırdım direkt.
Mavi almıyor. Mavi.
İstiyor musun abi? Fatih.
Yok yok.
Bize ne lazım? 3K para var.
C'ye al kendi.
Aha.
Kule yıkıldı.
Yetişiyorum kanka.
Ezip geçiyorsun.
Nereye çıkıyor?
Rakip katledildi.
Mal lan bu.
Var mı öyle bir çıkış?
Rakip katledildi.
Barona gir.
Barona saldır.
Lan hareket et ha.
Galiba takım benimle aynı fikirde değil Baron konusunda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kanka beni kalkanlasana ya.
Valla kalkanlıyım geldi.
Yani bir Lux ultisine olurum da. O max altı söylüyorum.
Bak
Şey işte Jinx ultisine. Ama yine iyi ya.
ben support mu oynuyorum? Midlane mi oynuyorum? Ne oynuyorum?
Sportif mid lane kanka.
1-1 oynuyorum. Hasaki'nin benden çok var.
Kanka ne var ne yok çaldım ben bu maçı. Ondan öyle oldu. Genelde oyun tarzım biraz salma üstünedir de bu maç biraz kontrolsüz bende toplandı her şey.
Çaldın çaldın. Kankam ananı avradını.
Takımından biri
Headshot yedim.
<laughs> Jinx mi?
Boom headshot diye bir ses geldi.
Ejder ortaya çıktı.
Oğlum baronumuz var. Niye böyle salak salak oyun oynuyorsunuz?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Lux orayı aldı öyle öldü bari.
Bu çalmaya çalışacaktır benden.
Onun oraya gelecek mecali yok.
Var var kanka, bakıyordu az önce.
Alt tarafa da bak aynı.
Takımın ejderi katletti.
Bakacağım ben şimdi oraya. Öldük öldük. Niye sur vermiyorlar acaba?
Mid gelmiş. Bir soru versin oğlum adamlar bir TP'de kazanabilirler bu.
Neyi kazanıyorlar oğlum?
Oğlum Blue Jinx var karşı.
Tamam da benim de 13 lira param var kanka. Adamların ormancısının 9 lira parası var.
Gider en önden daha taşa 9 lirayı gör.
Ayarlayayım mı hemen? <laughs>
Ne maçlar kaybettik böyle.
Rakip katledildi. Kendini aştın. 2'de 2. Rakip katledildi.
Otoyla çaldım lan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hayır. Ben... Ah, ölmedim. <laughs> Evet değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi elimizden gelenin maksimumunu verdik. Bir şekilde maçı kazanmayı başardık. Benim için aslına bakarsanız güzel bir maçtı. Snowball'u aldım, sonradan devam ettim. Bu şekilde gerekli hasar katkısını da verdik. Fatih'in de hasarı görüyorsunuz zaten. Yani mid jungle uyumuyla bu şekilde maçları taşıyabilirsiniz. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın.